A B D bize yaptırım uygulamış. Yani işte S dört yüzleri bahane etmiş. E, Reis de diyor ki ne başkan, e, yani S dört yüzler olmasaydı başka bir şeyi bahane edeceklerdi diyor ki ederler. Yani böyle müttefiklik olur mu onu da bilmiyoruz. Zaten daha önce de e, birkaç defa yani tarihte e, bize ambargo uygulamışlar. Mesela en bariz olan ve en uzun olan belki o Kıbrıs Savaş Harekatı'nda bin dokuz yüz yetmiş dört yılında başlayan o bize silahlarımızın yedek parçalarını, fantomların yedek parçalarını vermeyen A B D, e, seksen sekiz yılına kadar, yani bin dokuz yüz seksen sekiz yılına kadar bunu sürdürmüş. Şimdi orada o gün haberlerde dinlerken e, daha önceden bildiğim bir konu e, netleşti. Yani diyor ki ne Baba Bush, e, Turgut Özal'la işte bu ambargonun kalkmasıyla ilgili Hollywood filmlerinin Türkiye'de rahatça oynanmasını istiyor. Neden istiyor? Yani bu basit bir şey gibi gelebilir. Yani sinema bu kadar güçlü mü? E tabii ki güçlü. Çünkü A B D e, bir yeri işgal etmeden, sömürmeden, yani oraya her türlü emperyalist emellerine hakim olmadan önce oraya işte Tomkis Teksas'larla, Zagor'larla, efendim Red Kit'lerle falan e, veya sinemayla, dergiyle, broşürle veya işte efendim e, diğer e, bazı S T K kuruluşları adı altında, işte doğa kuruluşları adı altında orayı istila ediyor veya yardım kuruluşları altında. Ondan sonra kendine böyle bir suni bir büyüme e, angaje ediyorlar. Aslında öyle bir şey yok. Yani A B D'yi e, efendim işte yetmiş dört yılında bize ambargo uyguladığında o zaman Ecevit'le Erbakan Hoca ortaktı. Erba-, Ecevit yurt dışındaydı. Erbakan Hoca savaşı başlattı. Sonra da misilleme olarak a, efendim Türkiye'deki A B D üslerini kapattılar. beş bin tane A B D askerini sınır dışı ettiler. Şimdi bu ambargonun kalkmasının şartı Hollywood deyince biz de bir sinemacı olarak, efendim bir e, görsel sanatlar erbabı olarak düşünüyoruz. Ne kadar güçlüymüş. Daha önce bunu bir e, yapımcıdan dinlemiştim ben. İşte bu ambargonun kalkmasının şartlarının en büyük Hollywood filmlerinin e, Türkiye'de rahatça oynaması diye tabir ediyorlar. Şimdi orada filmlerde oynuyor. Biz çocukken filmler oynardı efendim, işte efendim Küçük Ev, Bonanza, te, Görevimiz Tehlike, Doktor Reşit Kimball, Zengin ve Yoksul, birçok film. Böyle bakıyorsun işte Bobby ve ailesi falan. Her bölümde bir kilise sahnesi. Oradaki papazlar da hep muhterem insanlar gibi algılanıyor. Ama bizim Türk filmlerinde hep hoca efendiler yanlış insanlar gibi anlatılıyor. Yani bunlar hep bilinçli olarak yapılan şeyler.
E, o papaz sahneleri efendim veya kilise sahneleri özellikle konuyor. Ondan sonra o işte Arnold Schwarzenegger'ler veya efendim e, Rambo'lar, Sylvester Stallone'ler, bunlar da işin başka bir boyutu. Yoksa Amerika'nın öyle çok büyük de bir gücü yok. Amerikan ekonomisi bugün çok büyük açıklar veriyor. Yani dolar ortadan kaldır, Amerika bitmiş. Ve bununla ilgili işte bazı ülkeler e, çalışmalar yapıyor. Biz dolardan çalışmayacağız, kendi milli paramızla çalışacağız gibi falan. Veya o bitcoin'ler gibi falan. Yani doların da artık popülaritesi çok da kalmadı. Amerikan ekonomisi de büyük açıklar veriyor. Ama ama A B D artık nereye başını vuracağını bilmiyor. Geliyor, geliyor Türkiye'ye çatıyor. Türkiye uyuyan bir dev.